Herkese merhaba. Bugün sizlerle tricotin tasarım yapacağız birlikte. Sizler çok merak ediyorsunuz. DM'den bana soruyorsunuz. Tricotin tasarımları nasıl yapıyorsunuz? İpin içerisine mi tel geçiriyorsunuz diye. Ben size yaptığım ufak tekniklerden nasıl yaptığıma dair bir video çekeceğim. Ben öncelikle daha öncesinde telime şekil vermiştim. Dilerseniz siz de daha önceden telinize şekil verebilirsiniz. Telimin iki ucunu bu şekilde pense ya da karga burun yardımıyla ben kıvırıyorum. Şu şekilde göstereyim. Çünkü örgüm çıkmaması için en sonunda da zaten buraları dikeceğim. Bu şekilde tasarımıma başlıyorum. Telime şekil veriyorum. Örgülerim hazır. Bu arada örgülerimi zaten sayfamda hazır rulo halinde, 3'er metreler halinde satışını yapıyorum. Dilerseniz ipini sayfamdan aşağıya link bırakırım. 31 renk seçeneğim mevcut. Dilerseniz hazır bir şekilde ipiniz yapılı bu tasarımlara başlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce telimize şekil verdik. Daha sonrasında uçlarını kıvırdım tellerimin. Örgümün açık olan kısmı, açık değilse de bir kenarından açıyoruz. Ben şimdi bakayım. Bu şu an bana kısa, bir kenarda dursun. Şimdi bu örgümün bir ucu açık görüyorsunuz. Diğer ucu kapalı. Normalde ilk ucu da kapalı oluyor örgünün. Ama bir ucunu açmışım. Buradan açık olan yerden geçirerek ilerleteceğim. Şu an ben sondan başladım. Normalde T kısmından başlıyordum ama şu anda nedense biraz da ilk videom heyecandan olsa gerek sondan başladım.
Bakın geçirildikten sonraki formunu görüyorsunuz değil mi? Yani telde böyle hafif yamukluklar fark edebilirsiniz şekil verdiğinizde. Buna hiç takılmayın. Zaten ipinizi geçirdiğinizde o telin o kalan sizin gözünüze yamuk gelen kısımları içerisinde kalacak örgünün. Ben tricotin ipimi geçirme işlemini tamamladım ve kalan ipimin fazla kısmını buradan kestim. Daha sonra bir iğneye, ucu künt bir iğne tavsiye ediyorum bu arada. Şu uçlarını kapatma işlemini yapacağım.
Bakın şu anda kapandı. Ve daha sonrasında bunu şöyle biraz daha getirip içerisine teli kıvırmıştım ya, oradan telim ve ipimi dikiyorum. Evet, dikme işlemini yaptık. Daha sonra şuradan bir gizli çıkış yapacağım. Bu şekilde diğer ucunu da kapatıyorum. Evet, ben bu kısmı da diktim, kestim bu şekilde. Bu yazım hazır. Videoyu uzun tutmamak için bu yazımı da hazırladım. Tricotin ipimi geçirdim. Şimdi yine aynı uçlarını dikeceğim. Ve sonrasında şu kalkan kısımları şu şekilde iğne yardımı ile dikeceğim. Ve son formunu tekrardan çekeceğim. Evet, bahsettiğim şekilde yazımın iki tarafından yine diktim. Tel ve tricotin ipimi. Daha sonrasında şu arada oynayan yerleri diktim. Fark ettiyseniz yazıda bir bozukluk yok. Şu an tam istediğim şekilde oldu. Bu siparişlerime daha ben şöyle kendi renginden ip yapacağım asmak için. Kahve ve T yazılarım hazır. Bu siparişi sizinle birlikte hazırlamış oldum. Sizlerin de görmesi açısından birlikte hazırlayalım istedim. Videomu yararlı bulduysanız beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu tricotin iplerin satışını Instagram adresimden yapıyorum. Aşağıya zaten linkini sizler için paylaşacağım Instagram adresimin. Birçok renk seçeneğim mevcut. Bu renkleri ben sipariş üzeri olduğu için bu renkleri seçtim. Sizler 31 renk seçeneğim var. Dilediğinizi seçip alıp tricotin tasarımlara başlayabilirsiniz. Çok güzel kapı süsleri, duvar dekor aksesuarları, isimlikler, hediyelik anahtarlıklar, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Dahasında tricotin ipleriyle fiyonk yapıp çok güzel tokalar olur. Çok güzel taçlar yapıyorlar. Ülkemizde daha çok yeni bir tasarım. Dış ülkelerde çok yaygın tricotin tasarımlar. Ülkemizde çok yeni. O sebeple muhakkak hashtaglere de bakarak neler yapıldığı hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Videom bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.